Çocuklar, ülkemizde yayılan salgın hastalık sebebiyle artık evden dışarı çıkmıyoruz ve derslerimizi artık evde yapıyoruz. Tamam mı? Şimdi e, satranca başlarken ilk öğrendiğimiz şeylerden birisi neydi?
Açılış. Açılış.
Açılışlar. Açılışları nasıl yapıyorduk peki?
Ee, orta bölgeye doğru.
Evet, güzel.
Hmm, merkez kare.
O orta bölgeye yapıyorduk. Bu orta bölgeler hangileriydi? Yani kare olarak merkez kareler, değil mi?
Merkez kareler. Dört kare.
D beş, D dört, E beş, E dört.
Yani D beş, E beş, E dört ve D dört kareleri, değil mi?
Hı hı.
Eğer açılışlarımızı merkeze doğru yaparsak oyunda daha güçlü oluyoruz, daha oyuna hakim oluyoruz, değil mi?
Hı hı.
Güzel. Şimdi isterseniz bir yapalım beraber. Yani doğru açılışları yapalım.
Sırayla mı?
Önce beyaz yapsın doğru açılışları. Yap bakalım Yusuf. Güzel. Ne yaptı? E dört yaptı, değil mi? Şahın önünü açtı. Güzel. Devam et. Hamlelerine devam et. Evet, vezirin önünü açtı. Tabi rakibin hareketlerine göre de yapacağız, değil mi bunu? Evet. Sonra hafif taşları çıktı. Fili yani. Devam et. Diğer fili çıktı. Evet. Atı çıkıyoruz. Bunların hepsi nereye hakim?
Evet, merkezde.
Orta alana, yani merkeze, değil mi? Piyonlar da, filler ve at da şu an merkezi kontrol ediyor. Sonra ne yapıyorduk? Hemen onu da çıkarız ya da çıkmadan önce ne yapıyorduk? Kare ile şah arasında rok yapıyorduk, değil mi?
Rok.
Doğru. Rokumuzu da yapalım. Güzel. Evet. Açılışımızdaki ilk etapta yapacağımız doğru hamleler bunlar, değil mi? Doğru açılış buydu. En son rokumuzu yaptıktan sonra şahımızı güvenli bölgeye çekiyoruz. Sonra da e, duruma göre, rakibin hamlelerine göre hamleler yapıyoruz. Değil mi? Güzel. Geri alalım. Bir de siyahtan görelim merkez açılışını. Evet, sen de yap. Güzel. Atlarımızı çıkıyoruz. Evet, şimdi e, doğru rokumuzu da yapalım.
Ben de öyle yapıyorum.
Ama burada e, yanlış olan bir şey oldu. Bu iki fil, dikkat edersen e, vezirin önünü kesti mesela bu fil, değil mi?
Ama o zaman da korumasız oluyor.
E, aynı zamanda aynı zamanda e, filin önü de kapalı. Yani bu pozisyon aslında doğru değil, değil mi? Hem vezirin önünü kapattık hem de e, fillerin e, Önü de kapalı. Dolayısıyla daha açık hale getirmemiz gerekiyor.
Ama bunları kim koruyacak?
Neyi? Yani o zaman işte bunları alacaksın. Mesela piyonlarla destekleyeceksin veya farklı yerlere alacaksın. Tamam mı? Güzel. Rokumuzu da yaptık. Daha çok kısa roku tercih ediyoruz, değil mi? Ee, en güvenli yer orası olduğu için. Güzel. Ee, şimdi yerimizi yerine koyalım bunları. Yerine koyalım. Evet. Merkez açılışında hafif taşlarımız vardı, değil mi? Neydi hafif taşlarımız?
Piyon.
Elif. Piyon.
Piyon, fil, at.
Evet. Piyon, fil ve atı hemen oyuna sürüyorduk. Değil mi açılışta? Merkezi kontrol edecek şekilde açıyorduk. Ama e, veziri hemen oyuna sokmuyoruz.
Sokmuyorduk.
Değil mi? Çünkü veziri hemen oyuna sokarsak e, merkez kontrolünü kaçırırız. Hem de hamlelerimiz olarak geriye düşeriz. Değil mi? Sonlara doğru veya e, oyun açılışından sonra e, vezirimizi oyuna sürüyoruz. E, Yusuf tekrar etsin hafif taşları.
Hafif taşlar piyon, at, fil.
Piyon, at, fil, başka yok değil mi? Neden bunlar hafif taş Elif? Piyon, at ve fil.
Çünkü sayıları daha düşük oldu.
Puan olarak daha düşük, yetenekleri daha düşük değil mi? Ama bir de ağır taşlarımız vardı. Onlar hangileri Yusuf?
Vezir, kale, şah.
Vezir, e, vezir, kale. Çünkü bunların yetenekleri daha fazla değil mi? Şah dışında tabii. E, puan olarak vezir ve kale daha yetenekli olduğu için puanları daha fazla. Güzel. Öbür dersimizde de e, yine açılışlara devam ederiz ve bir oyun kurup e, mat problemleri sorarız. Tamam? Evet. İlk dersimiz bu kadar.